Kendini hesaba çekmek. Sana gelen iyilik Allah'tandır. Başına gelen kötülük ise nefsindendir. Nisa suresi. Diyor yüce kitabımız. Günlük hayatın hayhuyundan biraz olsun sıyrılıp da kendimize karşı acımasız ve tevilsiz bir nefis muhasebesi yapabiliyor muyuz acaba? İşte bütün mesele burada. Bunu yapabildiğimiz zaman pek çok eksiğimizin farkına varacağız. Bu eksiklikleri samimi gayretlerle gidermeye başladığımız zaman da birçok şeyin düzelmeye başladığını göreceğiz. Bir türlü içinden çıkamadığımız problemlerin çözümünün bu noktada kendisini ele verdiğini bir an önce keşfetmemiz gerekiyor. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.